Herkes çok iyi mücadele etti. Ben de iyi motive olmuştum, iyi odaklanmıştım. Söylediğim bir söz vardı. Final sayısını yapmak istiyordum. Ve o final sayısına geldiğinde elimin ayağımın titrememesi lazımdı. Bunu da başardığım için çok mutluyum. Bütün destekleyenlere ve seyircilere teşekkür ederim. Ee, geldiğim ilk günden beri aynı çizgide devam etmeye çalışıyorum. Herkesin üstünde bir baskı, stres, gerginlik, heyecan, istek. Ama gerginlik bazen performansa iyi yansır. Hafif adrenalin.
İnşallah bu da öyle olur.
Herkes çok iyi motive olmuş durumda.
Biz ağır basıyoruz. Bizim kazanmamamız için hiçbir sebep yok. Yani erkeklere bakıyorum.
En iyi parkuru yine sona sakladım. Evet. En iyi performansı yine sona sakladım.
Aferin. Patlayıcı kuvvetini gösterdin. Patlayıcı kuvvet.
Benim için Ahmet, benim için Ahmet abi de, Gökhan da, Merve de kazanmıştır yani. Herkesin ayağına sağlık, eline sağlık.
Çok mutluyum, çok mutluyum.
Süperdik. İşte bu. İnanılmazdı. Gerçekten duygulandım ama hedefe gitmem için bana ekstra motivasyon oldu. Bu saatten sonra önümde kolay kolay kimsenin durabileceğini sanmıyorum.
Gönüllerden en çok oyu alan isim Yiğit.
O kadar güzeldi ki böyle gökyüzü ve ay kıpkırmızı, yıldızlar çıktı bir anda. Nasıl biliyor musun? Milyonlarca. Ben burada zaten Dalai Lama gibiyim yani. Görmen lazım. Ziyarete gittik biz.
Evet.
Çok açım ya.
Otelde kalacağız. İki iki oldu Yiğit, bravo sana.
Yiğit kaptı, sayıyı gönüllülere götürdü. Durum dört üç, gönüllüler önde. Gökhan Keser vurdu ama Yiğit karşıya geçti ve sayı gönüllülerin, durum yedi altı.
Avantaj Yiğit'te.
Hadi Tolga!
Hadi Tolga!
Hızlan Tolga hadi!
Hadi Tolga, bas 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 bas.
Bas be bas!
Yiğit önde.
Bas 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 bas!
Yiğit önde ve Yiğit kazandı. Gönüller altı, ünler beş.
Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bütün mücadelemi veriyorum.
Diğer taraf!
Ben sorumluluğumun farkındayım.
Biraz vur be! Düştü!
Umarım böyle gider, sonuna kadar bu şekilde mücadele etmeye devam ederim.
Kritik bir an. Kazanan gönüllüler oldu. Gönüllüler ödülün sahibi.
Yiğit kazandı. Sayı gönüllülerin durum yedi yedi oldu. Yiğit yakaladı. Yiğit havuzda Ahmet Dursun'u yakaladı. Yiğit kazandı. Yiğit kazandı. Durum iki bir oldu. iki bir. Gönüllüler önde.
Aynı çizgide, aynı karakterde savaşmaya ve mücadeleye devam edeceğim. Onlar için pes etmeden savaşmaya devam edeceğime söz veriyorum. Beni daha bekleyecekler.